Alem-i şehadette her şey alemi gayb ile irtibatlıdır. Dahi alemi şehadet, alemi gayb tarafından çepeçevre kuşatılmış idir. Bu, külli ruhun her şeye sirayetinin de ifadesidir. Mertebe-i keşfte hasıl olan bu tecellinin ayan olması, insan ruhunun uyanmasıdır. Ol muazzam uyanış ki, gayb lambasından gelen, hoş ve latif bir kalbe düşen nur gibidir. Bu nur ile alemi gaybte saklı olan hakikatler keşfoluna. Bu halde az öğrenir, çok bilirsiz. Az yorulup çok istirahat edersiz. Ama nerede durup nerede hareket edeceğinizi bilmez iseniz, yükü de vebali de ziyadedir.
Ben daha yolun şaşkınıyım şeyhim. Ne etmek? Nasıl eylemek gerek?
Mühim sual ettin Mahmud'um. Emdi ey velliyesiz. Mülk ve melekût aleminde bulunan şeylerin tamamı zatınıza keşif yoluyla ayan olsa, lakin bunları şeriata uygun biçimde izah etmeye gücünüz yetmiyor ise, o keşfi terk et, fakat şeriatı terk etme. Bu durumda salik ağzını şeriatın iğne ipliğiyle dikmelidir. Sözlerini şeriat libasına sokmadan ulu orta ederse, fesada yol açar ki bundan Allah'a sığınırız. Nebiler de böyle etmiş, insanların hayrına ve kavrayışına göre konuşmuşlar idir. Bize de düşen onların yoluna tabi olmaktır. Kısa bir vakitte fakir dahi kimesnelerin kat etmediği yolu kat ettiniz. Bundan sebep şükrünü ve dahi zikrini ziyade et. Gayri bundan sonra senin adın Hüdayi olsun. Keşfin mübarek ola Hüdayi.